Az daha üniversiteyi kaçarak okuyacaktım. 2.SERİyi anlatıyorum. Annemin aldığı otobüs biletiyle ben Trabzon'a, yani üniversiteyi kazandığım şehre gittim. Artık koca bir şehirde yalnızdım. Bir şekilde yurda vardım. Elimde koca valizlerle yurda kadar yürüdüm arkadaşlar. Gerçekten o kadar bitkin düşmüştüm ki ve ben o zamanlar 40 kilo falandım. Neyse çok şükür bir şekilde yurda vardım. Yurda yerleştim ve hemen maddi durumumu konuşmak için yurt müdürünün yanına gittim. Yurt müdürüne babamın sağlık raporlarına kadar her şeyimi gösterdim. İnanın böyle göstermediğim belge kalmamıştı. Yurt müdürü belgeleri inceledi ve ertesi gün sana dönüş yapacağım dedi. Ben tekrar yanına gittim. Bana ne söyledi biliyor musunuz? Siz zaten sosyal hizmetlerden yardım alıyormuşsunuz dedi. Bakın yardım alıyoruz ama 150 TL'lik bir yardım alıyoruz. 150 TL arkadaşlar ve biz 7 kişilik bir aileyiz. 5 kardeşiz. Annem ve babam var. Ha tamam anladım dedi ama ben bir şey yapamam. Sosyal hizmetleri ya da kaymakamlığa gitmen lazım dedi. Ondan tek ricam bir burs kazanana kadar beni idare etmesiydi. Burs kazanacağıma gerçekten o kadar içten inanıyordum ki ama varsayalım ki kazanamayalım dedim. Bunu kendisine de söyledim. Ben size mezun olduktan sonra, işe girdikten sonra her şeyi ödeyeceğim dedim. Onu da anlıyorum. Bir sürü öğrenci var. Emin olun benden çok daha kötüleri vardı. Yardımcı olamadı bana. Anne babası hayatta olmayan bir sürü insan var arkadaşlar. O yüzden ben kesinlikle yargılamıyorum. Ama üzüldüğüm bir nokta vardı. Bana 3 gün bile müsaade etmemesiydi. Sonra ben kaymakamlığa gittim. Benim yurt ücretimin sadece bir ayını karşılayacak miktarda ödeme yaptım. Neyse ki bölüm birincisi olmama ve vakıf bursu kazanmama çok az kalmıştı. Lütfen 3.SERİ için beni takip etmeyi unutmayın.